Yörük Kızının Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Lokanta usulü kavurmamız için ben öncelikle düdüklü tencere kullanacağım. İçerisine 100 gram kadar kuyruk yağını katıyorum. Yağın erimesini bekleyelim. Ama bu aşamada bir kapak kapatalım. Yağ gördüğünüz gibi çok kısa sürede hemen eriyor. Bu kıkırdakları kavurmanın içerisinde isterseniz kullanabilirsiniz ama ben şöyle alacağım. Gördüğünüz gibi sadece çok küçük parçalar kaldı. Onları da bıraktım artık. Hemen bu yağın üzerine 1 kilo kuşbaşı doğranmış dana etini katıyorum. Arada da karıştırıyorum. Etin her tarafı yağ ile buluşmasını istiyorum. Et bu aşamaya kadar tamamen harlı ateşte pişiyor. Ocağın altını daha hiç kısmadım. Gördüğünüz gibi etimiz suyunu da saldı. Etin kendi suyunu çekmesini beklemeden üzerine 1,5 su bardağı kaynar su katıyorum. Et kendi suyunu çektikten sonra su katmayın. O zaman et sertleşiyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Düdüklü tencerenin kapağını kapatıyorum. Düdük ötmeye başladıktan sonra da 15 veya 20 dakika kadar pişiriyorum. Tabii ki bunu da kısık ateşte yapıyorum. Eti düdüklüde ben tam 20 dakika pişirdim ve gerçekten lokum gibi olmuş. Başka bir tencereye veya tavaya bir yemek kaşığı dolusu tereyağını koyalım ve eritelim. Tereyağı eridikten sonra üzerine 4 tane doğradığım havucu katıyorum.
Havucu yağ rengini verene kadar orta ateşte kavuralım. Havucu yakmamaya da özen gösterelim. Sonra bu havuçları içinden alalım ve havuç tarator olarak yemeğimizin yanına bir meze olarak hazırlayalım. Havuçlar yağ rengini gayet güzel bir şekilde verdi. Havuçları hemen içerisinden alalım. Bu yağın içerisine suyunu süzdüğüm etleri katıyorum. Ve bu yağda 2-3 dakika kadar etleri soteliyorum. Yeteri kadar tuz atıyorum. Ve baharat olarak da sadece yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Kekik de katabilirsiniz ama ben çok yakıştırmıyorum. O yüzden sadece karabiber atıyorum ben. Şimdi buna kesinlikle bu kavurma değil, bu haşlama oldu falan diyenler olacak. Ama gerçekten yediğinizde bunun nasıl bir kavurma olduğunu anlayacaksınız. O kadar lezzetli oluyor ki gerçekten ekmeğinizi bana bana yiyeceksiniz. Ortasına şöyle bir tane kuru soğanı yerleştiriyorum. Soğanı doğramadım özellikle. Sadece suyunu kattığımda birazcık lezzet vermesini istiyorum. Ve üzerine düdüklüde kalan suyu süzdüm. Onu da katıyorum. Kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte 15-20 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Kavurmamız gördüğünüz gibi lokum gibi pişti. Böyle hafif sulu olması gerekiyor. Tam ekmek banmalık. Biraz daha sulu olmasını istiyorsanız eğer kaynar su ilavesi yapabilirsiniz. Ama hafif ekmek banmalık çok daha lezzetli oluyor. Çorba gibi de olmasını istemiyorum açıkçası. Altını kapatıyorum. Hemen şöyle bir servis tabağına alalım. Üzerine de şöyle maydanoz bırakıyorum.
Gördüğünüz gibi çatalı batırmamla dağılıyor. Gerçekten lokum gibi pişti ve lezzeti de muhteşem oldu. Suyu da böyle tam ekmek banmalık. Ama diyorsanız ki ben klasik usulde kurban kavurması istiyorum, böyle lavaşa sara sara yemek istiyorum diyorsanız da eğer kurban kavurması tarifim de kanalımda var. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.